Sayın seyirciler, bağışıklık sistemiyle ilgili yeni bir hastalık Türkiye'de keşfedildi. Sürekli enfeksiyona yakalanan iki kardeş üzerinde yıllarca yapılan araştırmalar sonuç verdi. Hastalıklarının adı konuldu. Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde keşfedilen hastalığın ismi ‘‘LTBR eksikliği. Muhabirimiz Fatma Demir Turgut'un özel haberini izleyeceğiz şimdi.
Hastalığım günlerce sürüyordu. Tam iyileşir gibi oluyordum. Hastalık tekrar yenileniyormuş gibi hissediyordum.
Rahatsızlandığım için okula gidemediğim oldu. Devamsızlıklarım çok oldu.
Ömer Faruk Akçay 27, kardeşi Yunus Emre Akçay ise 19 yaşında. Çocuklukları hastanelerde geçti.
2,5 yaşında kemik tümörü dediler. 3 yaşında menenjit, 4 yaşında zatürre, daha sonrasında bronşektazi, 9 yaşında kulaklarına tüp takıldı.
Hastalıklarına tanı konulamayan iki kardeş tedavi için Erzurum'dan İstanbul'a getirildi. Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yıllar süren bir çalışma yürütüldü. Çocuk alerji ve immünoloji ekibi sayesinde hastalıklarının ‘‘LTBR eksikliği olduğu keşfedildi.
Sorunun ne olduğunu anlamamız yaklaşık bir 10 yılımızı aldı. Bu hastalarda doğuştan var olan bir protein eksikliği söz konusu ve bu protein eksikliğinden dolayı hastalarımız genelde çok sık enfeksiyon geçirme, bunlar daha çok ağırlıklı solunum yolu enfeksiyonları, daha ciddi menenjit gibi enfeksiyonlar, büyüme gelişme geriliği gibi tablolara yol açan bir hastalık.
Yunus Emre ve Ömer Faruk Akçay kardeşlerin çocukluktan itibaren yaşamadıkları enfeksiyon kalmadı. Öyle ki sinüzit, zatüre, menenjit gibi çok ciddi ölümcül enfeksiyonlar geçirdiler ve hastalıklarının adının konulmasıyla birlikte rahat bir nefes aldılar. Çünkü hastalıklarının tedavisi de mümkün hale geldi.
Türkiye'de Akçay kardeşlerle birlikte bir kişiye daha ‘‘LTBR eksikliği tanısı koyuldu.
Artık bu bilinen bir hastalık haline geldi bizim keşfimizin yayınlanmasıyla birlikte ve birçok hasta bu süreçten sonra ‘‘LTBR eksikliği olarak hani ortaya çıkacak ve tedavilerini alacak.
Ekibimiz bu teşhislerle birlikte tedavileri de ihmal etmiyor. Hepsinin hemen hemen tedavilerini de tamamlayıp onları da dünya literatürüne sundukları için çok mutlu oluyorum.
Hastalıklarının teşhis edilmesi ve eksik proteinin yerine konulmasıyla Yunus Emre ve Ömer Faruk Akçay artık ağır enfeksiyon geçirmiyor.
Safa Hoca öncelik ettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Bizimle bir doktor olaraktan ziyade bir abi olarak, bir yol gösterici olarak ilgilendiği için bizle her anlamda çok ilgilendi. Ona teşekkür ediyoruz.